Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Baronu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adidas'ın oluşturmuş olduğu Metaverse'te bir avatar oluşturacağız. Belki NFT kazanabiliriz. Bedava NFT kazanabiliriz. O yüzden biz de katılıyoruz. Evet arkadaşlar, bu linke gidiyoruz. Linki açıklama kısmında bırakacağım ben. Oradan ulaşabilirsiniz. Koda sahip misiniz? Enter. Enter'a tıklayacağız. Go'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, 7 tane şey var. İlki bu. Arkadaşlar tıklıyoruz. Next. Telefondan da girseniz olur, bilgisayardan da girseniz olur. Arkadaşlar bunlara tıklayın, geçin. Ya yukarı tıklayın ya aşağıya tıklayın. Sonra next deyin. Size kalmış istediğiniz gibi. Ben yukarı tıklayacağım bu sefer. Next. Arkadaşlar İngilizceniz varsa siz de anlayıp yaparsınız. Ben rastgele tıklıyorum şu an. Next. Bu oluşturmuş olduğumuz avatarla belki Metaverse'de, Adidas Metaverse'ünde ileride konser falan olur. Onlara katılabiliriz. Böyle şeyler olabilir. Next. Belki NFT dağıtabilir. Senin stilin hangisi diyor. Arkadaşlar burada ayakkabı seçeceğiz. Hangisini seçelim? Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Submit diyelim. Generating avatar. Avatarımız oluşturuluyor. Arkadaşlar avatarımız bu. Start over dediğimizde baştan yapıyoruz. İyi görünüyor da bunu kabul ediyoruz. İyi görünüyor tıklayalım. Arkadaşlar bu kodu kopyalayalım. Lazım olabilir. Bunu bir yere yapıştırın. Bilgisayarınıza ya da telefonunuza bunu not edin. Bir kağıda yazın isterseniz. Now let's play. Oynayalım diyelim. Şurada figürlerle dans edebiliyoruz arkadaşlar. Burada takla atıyor. Bunu paylaşabilirsiniz. SS alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp NFT olarak. Next'e tıklayalım.
Avatar'a tıklıyor. Avatar var. Downloads var. Sticker'ı indirebilirsiniz. Play 20 haydi oyna bende diyor. Connect my avatar diyelim. Arkadaşlar, e-mail adresinizi girin. Yaşım 16'dan büyük deyin. Ondan sonra bu NFT'yi katılmış oluyorsunuz, almış oluyorsunuz. Artık NFT mi desem, avatar oluşturduk mu desem. Style it. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz etkinliklerden ilk siz faydalanmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.